Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber speedrun oynuyoruz. Gerçekten bayağı bir level olduğunu biliyorum açıkçası bunda. Çünkü içine girdim, oynadım. Hatta speedrun'da bir tane item kazanmak için girmiştim. Ve şimdi hızlıca başlayacağım. İnşallah güzel olur. Ee, parkur oyunlarında çok iyi olduğumu söyleyemem arkadaşlar. Bunu kesinlikle kabul ediyorum. Bu ne? Evet, aldığımı biliyorum çünkü bunun. Ee, çok iyi değilim parkur oyunlarında. Fakat e, güzel bir oyun çıkaracağımı düşünüyorum. Şöyle bir bakalım ve hızlanmaya başlayalım dostum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet baba, şöyle havada iki takla falan güzel olurdu ama atmıyor galiba. Hop hop. Evet, atmıyor. Hani bazı oyunlarda böyle bir şey var ya. Book var. Ee, tekrar tekrar şey yapıyorsun. Bunları aldığım için kartların hiçbirisini almayacağım. Ben bu oyunu bitirdim arkadaşlar. Fakat ee, video çekmemiştim. Şöyle bakalım ses durumuna da. Evet, şöyle biraz da mouse. Oh oh sesleri var galiba. Başka bir ses çıkmayacak. Oh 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 derken oyunu bitirelim bakalım. Oh! Birdenbire hızlanınca kendimi kaybettim açıkçası. Ee, level birde Çılgın Emre varmış. Fakat ben neredeyim? Evet, gördüğünüz gibi hatta oh, kart on yedi tane kart gözüküyor. Ee, Çılgın Emre Çılgın diye diye oyundan düştük ya. Evet, kesinlikle bana gelir diye düşünüyorum kendisi. Hoppa! Hoppa! Evet abi, güzel speedrun. Ee, aha. Bayağı bir kişi istemişti arkadaşlar bu oyunu benden. Şimdi çekmek nasip oldu. Ölmek de çok kolay bir şekilde nasip olabiliyor bu oyunda. Ee, çok konuştuğum için oyunlarda resmen geri kalıyorum yani. Evet, güzel gidiyoruz. Karşıdaki hamlemi bilmiyorum. Bilmediğim için de hoppa hop. Abi çok hızlı gitti birdenbire. Ama olay tamamlandı. Hadi yavrum, niye geçmedin? Dostum ileriye gideceksiniz oyunda, biliyorsunuz değil mi? Farkındasınızdır yani. Haydi kopuyoruz babalar. Allah Allah. Keşke oyunun arka planında bir şey olsa ya. Ses falan olsa yani. Gerçekten çok yalnız bırakmışlar oyunu. Oyun bayağı bir yalnız kalmış. Kartların hepsini aldım ben ve çok hızlı ilerliyoruz. Allahu Ekber denilecek derecede yani. Hoppa. Yalnız Çılgın Emre e, kusura bakma bro. Seni beklemeye kalkışsam gerçekten çok geri kalacağım. E, şu an takipçiler de girmeye başladı. Discord'da hiç kimse yok. Faruk da yok gördüğünüz kadarıyla. Tek başıma bu speedrun'a girdim çünkü e, Faruk açıkçası bu oyunda beni beklemez. Çünkü Faruk bayağı iyi oynuyor. Özellikle bunu yani. Oynadığını biliyorum, oynadığını biliyorum, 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 biliyorum. Lütfen çık, lütfen çık, lütfen çık, lütfen çık. Evet, son nokta burasıydı. Hoppa! Korktum ya lan. Evet, güzel. Harika. Geçtik bunu da. O ne la? Karton map.
Hoppa! Güzel yaptık la. Harbiden iyi gittik ya. Ay! Hayır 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 hayır. Hayır. Hızlıca e, şeyi geçirelim derken patates olabiliriz. Olmak istemiyorum. Olmak istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Daha önümde çok uzun yol var. Hop. Hoppa. O kadar hızlı ki abi. Abi gidelim. Penguenler var bu arada. Möpte. Möpte. Möpte penguen var. Hey! Penguen. Ne yapıyorsun dostum? İyi misin? Yalnız çok kötü bakıyor bana ya. Neyse fazla takılmayalım penguen babaya. Yoksa bizi dişler yani. Sonra atar bizi buzların içine. Ölür kalırız orada. Bu da nedir? Wow! Evet, bayağı bir ses çıkmaya başladı oyunda. Neredeydi acaba bu, bu ses yani, anlayamadım dostlar. Huu! Rezilliğin önüne gideni. Evet, bu arada level yediymişim bak. Çılgın Emre level beşte kaldı. Beni öldürdü dedim ama. Gerçekten hop. Abi aynı düzende, aynı düzende, aynı, aynı. Hadi abi çok iyi gidiyorum ha. Gerçekten kendimden hiç beklemediğim bir performans sergiliyorum şu an. E nereye gidiyoruz? Daha ne kadar gideceğiz lan? Oha! Daha ileriye kadar gideceğiz. Bu oyunda arkadaşlar bu e, eğer bu şeyin altında gitseydi, yerin altında gitseydi şayet. Yerin altında az önce yaptığım gibi hani taklalarla aynı şekilde aynı düzende devam ettirebilirim. Abi patates olabilirdim. Patates olabilirdim ama sıkıntı yok. Bu arada ooo! Lan ne oluyor dedim ya. Furzey. O neydi ya? Ben zıplamadım ha. Abi. Hoppa güzel. Gerçekten parkurda yerde sümük var. Sümüklü parkur. Hey dostum sakin ol, tamam mı? Beni rezil ediyorsun şu an. Beni rezil ediyorsun dostum. Koptu gidiyor ya adam. Ben hiçbir parkuru almadım. He he öldü. He he. Ya şarkı başlayamadan parkuru bitirdik, olaya bak. Oba. Abi speedrun'da çığır açtım yani ha. Gerçekten kendimden bu kadar bir performans beklemiyordum açıkçası. Hani bayağı bir ölürüm diye düşünüyordum ama güzel gidiyorum. Oba.
Güzel abi. Hop. Bazı kartları almamış olabilirim ama kartlara takılmayacağım baba çünkü bölümü bitirmek için odaklandım ve bölüme gidiyorum. En kötü ölümde ne olur biliyor musunuz burada? Tam burada ölmek. Bulutların üstünde mi gideceğiz ya? Yok, bulutların üstünde gitmiyormuşuz. Skyscraper, gökdelenlerin üstünde gidiyoruz. Yok artık. Dedim gökdelene nasıl çıkacağız ama yol varmış. Güzel. Hadi abi durmadan gidiyoruz. Kaptırdık gidiyoruz baba. Hoppa. Evet, bir tane daha gökdelene çıktık. Aklıma bir tane film geldi bu kadar çok zıplamayla da. Abi bayağı iyi gidiyorum ha. Gerçekten. Yani büyük ihtimalle şöyle söyleyebilirim mesela. Çılgın Emre, ee, ben kaçıncı leveldeyim bu arada? Çılgın Emre mesela benden daha eski parkurcu kesin. Yani şey olarak pardon parkurcu diyorum. Ee, Roblox'cu arkadaşlar. Ben çok uzun bir süre Roblox oynamadım. Hatta hani Minecraft'ta da o kadar çok iyi değilimdir. Minecraft'ın çıktığı zamanlar e, kendim açıkçası Faruk'a çok şey diyordum. Bu nasıl oyun ya falan filan diyordum. Belki sizin de abileriniz falan varsa bu nasıl oyun falan diyordur. Daha sonradan biz oynamaya başladık Minecraft'ı. Ee, hani o birlik, oyunun grafikleri şey olabilir ama o birlik, beraberliğin olduğu oyun içerisinde hani o konuşmalar etmeler falan tek başına oynamak yine can sıkabilir ama hani birlikte oynadığın zaman o zevk çok ayrı olduğunu fark ettim. Özellikle de Roblox'ta da yani e, benim bilgisayar her, her oyunu kaldırıyor. Her oyunda oynayabilirim açıkçası. Mesela G T A beşte oynuyorum. Yani G T A beşten daha güçlü oyunlar var. Hepsini oynuyorum. E, fakat şöyle bir şey. Burada birlik beraberlik var. Ve herkesin oynadığı oyun olduğu için çok çok güzel kılmaya başladı yani bana. Zevk almaya başladım. O da çok güzel bir şey yani oyunda. Gördüğünüz gibi yani kendimi güzel bir hani giysi miysi falan bir pet yaptım omzumun başına. Faruk da yaptı. Yani sizlerle beraber açıkçası siz beğendiğiniz için Roblox'ta ben daha çok oyun oynamaya başladım ve daha çok da zevk almaya başladım. Ne kadar çok sizin isteğiniz olursa videolar e, oyun sırasında o kadar da çok ben oyunlardan zevk almaya başladım. Hop. Evet, çıktım, güzel. Fakat mesela e, bazı oyunlar olabiliyor arkadaşlar. Özellikle sizin istediğiniz oyunlar. Yine de çekmeyebiliyoruz. Çünkü e, oyun bizi bayağı bir bekletiyor falan. O, onun gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Ya da boş boş dolandığımız mapler olabiliyor. Mesela bugün bir tane Slender, mesela çok dedim, Slenderman Reborn oynadım. Yeniden Doğuş diye. Fakat bir Slenderman falan görmeyince oyundan çıktık. Yaklaşık olarak yirmi dakikam gitti.
Önemli değil. Oyunu oynarken oynadığım zaman önemli değil. Fakat size e, çok güzel içerikler çıkarmaya çalışırken bayağı bir vakit kaybedebiliyorum. E, benim de biliyorsunuz malum e, hem çalışıp hem video çıkarıyorum size. Eyvah. Güzel. Aynı zamanda bilmeyenler için söylüyorum tekrardan, bir çocuğum var. Daha iki ay yeni oldu. Evet. Güzel. E, onunla da ilgilenmek zorunda kalıyorum. Size video çıkarmaya çalışıyorum bir yandan. Mutlaka hatalarımız oluyordur video sırasında. Dediğim gibi çok çok iyi bir Roblox oyuncusu değilim. Aramızda yani kaç senelik Roblox oyuncuları vardır. Ben sadece burada e, çok güzel sohbetler edebileceğimiz bir ortam yapmaya çalışıyorum. Neticesinde çok iyi oynayabilmek önemli değil arkadaşlar. O oyundan zevk alabilmek önemli. Ben de oyundan zevk almayı tercih eden kişilerdenim. O yüzden ölüyorum arada böyle. Daha güzel zevk geliyor. Evet. E, bu arada bakalım. Level on altıdayım. Yaklaşık olarak level yirmi sekiz gözü-, gözüküyor. Bitirebilirim inşallah yani. Tek seferde bitireceğim. Tek seferlik bir video olacak bu. O yüzden e, tamamını izlerseniz çok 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 sevinirim. Özellikle benim takipçilerimi isti-, istiyorum. Yani sıkıldığınız bir şey olursa gerekirse açık kalsın videom. Ama hani en azından belli bir müddet sonra sıkılırsanız da kapatmayın arkadaşlar. Bırakın kenarda açık kalsın. Diğer videolarımızı da aynı yaparsanız çok sevinirim. Ölmemek gerekiyordu burada ya. <laughs> Ulan Allah cezanı vermeye ya. Roblox'un çiplerinin üzerinde öldük. Ve bu videomu izleyen arkadaşlar benim kanalıma abone değilse abone olursa çok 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 mutlu olurum. Nereden diyorsanız da hemen alt kısmımızda tam şuralarda falan arkadaşlar abone ol tuşu var. Abone ol tuşuna basarsanız da aynı zamanda zile basmayı da unutmayın. Çünkü bildirimlerim gelmez size. Zile de basarsanız çok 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 güzel olur. Hoppa! Abi gidelim. Fazla kaldı mı ya? Geldik galiba. Hoppa! Güzel. Aslında şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela. Aa, ne oldu? Speedrun'ın ikinci partına geçiyoruz. Adam ee, büyük ihtimalle lag oluşmaması için, aynı zamanda kişilerin girebilmesi için, serverların dolmaması için ikinci bir part olarak yapmış. Continue diyor Speedrun dört. Wow. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an yirmi bir bin abone içerisindeyiz. Siz bunu e, inşallah otuz bin yaparsınız. otuz bin olmak çok istiyorum. Çünkü bu ay içerisinde çok fazla geride kaldık. İlk ayımızda çok e, hızlı bir ilerleme kaydetmiştik sizlerle beraber. Çok iyi de dostlar edindim bu arada, söyleyeyim yani. Sizin gibi birbirinden değerli kişilerle konuşmak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bunu ciddi anlamda söylüyorum. Zaten ciddiye almasam size yorumlarınıza cevap vermem. Her zaman söylediğim gibi. Sizi Se- se- sevmemin sebeplerinden bir tanesi de bu. Fakat bazı kişileriniz mutlaka, yani her insanda olacak şey, her daha doğrusu bir toplulukta vardır ya, arada böyle bir hani yırtık dondan kaçar gibi böyle bazı kişiler kaçar yani. E, arada böyle var kişiler. Terbiyesizlik yapan, küfür eden kişiler. E onlara da zaten diyorum yani küfür etmenin yeri değil yani burası. Kesinlikle küfür edene küfür etmem arkadaşlar. Küfür edeni ya spam'a düşürürüm ya banlarım. Veyahut da hayır hayır hayır. <laughs> Ay ulan en başta dediğim şeye geldik ya. Son anda öldüm. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Bunun ikinci parti gelecek bu arada. Fakat burada kesiyorum, yarıya kesiyorum. Hani uzun olacak video dedim. Sonradan düşündüm ki öyle bir şey yapmayayım. İki video yapayım. Hem sizi sıkmamış olurum. Hem de beğendiğinizi gösterip like'lara ve yorumlara abanırsanız da çok güzel olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.